Dün akşam bir şiir okumuşsun koğuşta.
Ne şiiri?
Bırak ağız yapmaya. Dün akşam bir şiir okumuşsun koğuşta. Uzatmadan kısa, öz.
Çağırın şunları.
Çocukları çağırın.
Ne okudu bu akşam? Ne dedi?
Vallahi bey baba devleti hükümeti kötüledi. Askeriye dil uzattı.
Yok dördüncü koğuşun camları yokmuş da, bilmem Allah gardiyan Cafer'miş de, ekip başı peygamberlermiş.
Oku bakalım, bir de biz dinleyelim.
Burası dördüncü koğuştur benim abim. Bak camları yoktur, kırıktır. Ne bacası tüter ne de sobası. Her neyse benim abim. Ver bir cigara zuladan yanalım. Burası dördüncü koğuştur benim abim. İkinci adresimiz. Allah'ımızı sorarsan adı Gardiyan Cafer. Lakabı Kel Onbaşı. Peygamberimiz desen o da ekip başı. Her neyse benim abim. Ver bir cigara zuladan yanalım. Burası dördüncü koğuştur benim abim. Kaderde ikinci adres.
Gökyüzü maviydi siyaha dönmüş. Ay çoktan kaybolmuş, güneş küçülmüş, güneş küçülmüş. Duvarlar gözlerin gibi nemlenmiş. Ağlarken gülmeyi unuttum gitti, unuttum gitti. Geçmiyor içeride, zaman geçmiyor. Bir günün üstüne gün devrilmiyor. Ben bittim cezamsa hala bitmiyor. Kaç yıldır buradayım saymadım gitti, saymadım gitti. Sararmış mektuplar hiç okunmuyor. Sigaram o eski tadı vermiyor. Ziyaret deseler kimsem gelmiyor. Çoktandır dost yüzü görmedim gitti, görmedim gitti.